Evet, bugünkü dersimizde sayfa 56'daki SU diyaloğunu açıklayarak okuyacağız sevgili öğrenciler. Telefon görüşmesi, gördüğünüz gibi Madame Moreau telefonu açıyor. Alo, alo, Thomas konuşuyor. Bonjour madame, c'est Thomas. Kendini tanıttı. Ben Thomas. Je voudrais, I would like biliyorsunuz. İsterdim. Parler, konuşmak, to speak. À Antoine. Antoine ile. S'il vous plaît, lütfen. Antoine ile görüşmek isterdim lütfen. Oui, bien sûr Thomas. Bien sûr, elbette demek. Alo, salut Antoine. Merhaba Antoine, c'est Thomas. Salut Thomas, ça va? İyi misin? Très bien. Çok iyi. Demain, yarın. Je vais au salon de l'automobile. Yarın otomobil fuarına gidiyorum. À Paris, Paris'e. Avec mon père, my father, babam ile, with my father. Vous venez à Paris. Paris'e mi geliyorsunuz? Süper, çok iyi. Venez, emir kipiyle geliniz. Chez moi, d'abord, önce bana geliniz. Okay. Tu habites où? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? À Montmartre. Montmartre'da. Vous venez comment? How do you come? Nasıl geliyorsunuz? En voiture. Arabayla mı? En train. Ou en train veya trenle mi? En voiture. Arabayla. Şimdi yön tarifi yapıyor. Quand vous êtes boulevard de Clichy. Clichy meydanında olduğunuz zaman, when vous prenez la rue Lépi, en face de la rue Blanche. Blanche sokağının karşısındaki, en face de karşısındaki Rue Lépi'ye girin. Vous allez tout droit. Dümdüz gidiyorsunuz. Jusqu'à un feu rouge. Kırmızı ışığa kadar. Jusqu'à kadar biliyorsunuz. Au feu, ışıkta. Vous tournez à droite. Sağa dönüyorsunuz. Ve Vous prenez la deuxième rue à gauche. Soldan la deuxième, ikinci sokağa giriyorsunuz. Ensuite ve sonra c'est la première à gauche. Soldan birinci. Rue Durantin. Durantin sokağı numéro 26, 26 numara. D'accord. Tamam. Ensuite ve sonra on prend le métro. Prendre le métro, metroya binmek. Metroya binelim. On visite la Tour Eiffel. Eyfel Kulesi'ni gezelim ve le salon de l'auto, otomobil salonunu, fuarını diyelim. Génial, çok iyi. À demain, yarın görüşmek üzere Thomas. Salut, merhaba diye. Evet sevgili öğrenciler, bu dersi burada bitiriyoruz. Başarılar.